Ne yapıyorsunuz öyle? Wow, ne kadar güzel. Ne yapacaksınız hep beraber?
Bayrak asacağız, aşağı sarkmayacağız ve bayrak asacağız.
Aa, süper.
Rüya, Rüzgar'cığım sen bu tarafa geç.
Rüzgar ama sen buraya gel.
Rüzgar.
Rüzgar.
Rüzgar dur, Rüzgar.
Rüzgar sen buraya. Ha, ben Rüzgar'ı tutuyorum, tamam.
Tamam, sen de. Heh, şöyle.
Şimdi güzelce bayrağı asacağız.
Efe'cim sen karşıya geç, bana yardım et.
Efe gel sen bu tarafa. Ha? Vay canına.
Teyzeciğim. Teyzem sen şimdi buradan tut, ben gelip bağlayacağım. Şöyle bir ortalayalım beraber. Heh, tut böyle. Heh, sen de tut.
Tut Efe, sıkı tut, tamam mı? Sen onu bekle Efe.
Tamam, bir tut. Al oğlum bunu.
Tut öyle. Aydın sen de geç bakalım Efe'nin yanına.
Tuttun mu kızım? Şimdi bırak bana, bağlayayım. Şimdi Efe'den gidip alacağım.
Papağanlı bahçe Efe burası. Buradan papağan görebilirsin.
Efe burada papağanlar varmış.
Evet. Ben, bana hiç denk gelmedi vallahi.
Heh. Heh. Şimdi oradan da bağlayacağız.
Bir sürü var.
Emir, bayrak bağlıyoruz. Bu tarafı bağladık.
Bırak Aydıncığım. Çok teşekkür ederim hepinize.
Rüya çok güzel olmadı mı?
Papağan görmedik mi hiç? Dikkat edelim, bu dikenler var.
Anne. Anneciğim onlar kaktüs.
Hadi.
Gel annem sen de gel.
Ne kadar?
Heh.
Bakın şuradaki kaktüsler evriliyor.
İn bakalım. Bak bunlar kaktüs Efe. Çok.
Çünkü şey ceviz.
Ne burada?
Annem bayrağı astık, tamam. Hadi çıkıyoruz şimdi, içeri yürüyün.
Hadi girelim içeri. Hadi içeri girelim.
Herkes, herkes için. Emir.
Bakın bayrak sallanıyor, gördünüz mü?
Wow, çok güzel.
Aydıncığım aşağı ol.
Herkes içeri, bayrağı astık.
Sen de inşallah bayrak.
Hadi Rüzgar sen de.
Görüşürüz bayrak. Bizim için dalgalan sen de.
Bana, bana.
E, ama şimdi giriyoruz hadi.
Hayır içeri.
Hep beraber oyun oynayacağız.
Hadi herkes içeri.
Çok güzel yarışma var. Hadi yürüyün. Yaşasın. Oyunu kurdunuz mu? Efe.
Kurdum cevizi aramadım.
Ha?
Yes! Ben de kurdum.
Kağıda isimler yazıldı mı? Rüya, Efe, Aydın, Rüzgar'la Emir bir arada. Anlaştık mı? Hadi bakalım. Şimdi arabaları seçiyoruz.
Ay, başka bir oyun bulup sonra oynayacağız.
Hangi oyun?
Cevizi aramaca. Ceviz şu an yok çünkü yat, yatak, yatağın altındaydı.
Kedimiz kayboldu mu? Hangi?
Fare vermiştik ona.
Şimdi balkonu açtık, bayrak astık.
Sonra ona kaç ko- koştuk bir de tırmanmasın diye.
Ha. Hayır bir dakika, koltuğun arkasında olabilir ceviz. Bakayım.
Yok orada değil.
Aa burada yok. Ya da evinde. Evinde olabilir. Aa, evinde de yok. Nerede peki?
Cev, cevizi aramaca başladı. Ceviz.
Ceviz neredesin? Cevizi arayalım. Koşun. Ceviz kayboldu. Koşun koşun koşun. Heh.
Yaptı.
Nerede ceviz?
Ayakkabılar, kızımın tuvaleti ve şeyleri.
Ama şş, sessiz olun.
Bir şey diyeceğim. Bir şuna dokunsana.
Ha? Orada mı?
Hiç yani.
Orada.
Aa, bırakın ceviz orada. Yatağın... Tamam sessiz olun ne olur, korkmasın, gelin. Rüzgar çıkma gel, ceviz saklanıyor orada. Bak ceviz burada. Hayır hayır Rüya açma. Açma gel teyzoşko. Ceviz burada. Heh.
Korkar. Yapmayın, korkmasın.
Mutfak küçük değil ama.
Hadi Rüya gel çıkalım, korkmasın teyzoşko. Rüzgar gel gidelim, ceviz saklanmış burada.
Ay korkuyordur Rüya, yapma korkar.
Korkmasın, hadi gelin gidelim. Rüzgar hadi sen gel. Ceviz korkma, tamam mı, biz gidiyoruz.
Mavili çilekli olacaktı. Hepsi bunu isteyince kırmadım.
Hadi yürüyün.
Onlar da ah.
Heh, gittiler. Canan abla göstersene bir cevizi. Ay korktu korktu.
Kızım. Ay.
Heh.
Tatlı.
<laughs> Ben gidiyorum Canan abla, sen onu burada bırak tamam mı?
Tamam, saklayacağız onu.
Hiç çıkmasın. Ben çıkayım da korkmasınlar.
Bay bay. Bye bye.